Günaydın. Biz kalktık, şimdi Melis'le oyun oynuyoruz. Ama dışarı çıkmadık çünkü hava çok kötü. Bayağı kötü. Yağmur yağıyor falan. Soğuk. He tamam baba açacak. Sen otur. Otur. Bu kız da sabah sabah ener- enerjisi bol. Hiç durmuyor mübarek. Hiç hiç. Kız. Telefonumu atma. Hı, oyna bakalım. Hı. Bozacaksın en sonunda zaten telefonumu.
Herkese merhaba. Melis'le bugün temizlik yapacağız. Evet, Melis bana yardım edecek. <laughs> Bilmiyorum yardım edecek. İşimi uzatacak bilmiyorum ama bugün temizlik yapılması lazım. Ee, hastaydım. Ee, ben yapamadım. Sonra kardeşim geldi. Birkaç gündür e, ev süpürülmedi ve ben normalde her iki gün ev süpürürüm. Bir gün süpürürüm, bir gün süpürmem. Ve değil mi? Süpürülmesi lazım. O yüzden şimdi ev süpüreceğiz. Sileceğiz. E, tozları da alacağız. Çamaşırları da yıkayacağız. Evet. Sonra yıkanmış çamaşırlar katlanıp yere koyul, yerine koyulacak. Bugün iş. Dışarıda çıkacağımızı sanmıyorum. Bilmiyorum burada hava belli oluyor mu ama. Pinga. Hello. Sen anneye yardım edecek misin şimdi? Edeceğim değil mi? Edeceğim. Edeceğim, edeceğim, edeceğim. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Yani şaka bile değil. Sabah kalktık. Yağmur yağıyordu. Daha hala öğlen oldu. Daha hala yağmur yağıyor. Yani hiç dışarı çıkılacak gibi bir hava yok. O yüzden bugün evde Melis'le temizlik, ana kız. Değil mi? Lan işe gitti. Akşam sekiz, sekiz gibi gelir galiba. O yüzden biz yalnızık. Değil mi bebek? Ne yemek yapacağımı da henüz bilemiyorum. Onu da düşünmek lazım da. Değil mi? Her akşam aynı dert. Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Sokma ağzına bir tane. Ver. Cici! Cici oldu. Ben de senin gibi oldum. Gel kız. Cici oldum cici.
Takalım mı? Cici! Hello! <laughs> Yardım edeceğim şimdi anne. Ha? Kıvırcık. Bugün enerji seviyem biraz daha yüksek. Midem bulanıyor ama eski günlerimize bakarsak bugün biraz daha iyiyim. Çok şükür. Ve on bir haftalık hamile oldum yani. on bir haftalık oldum. Hamile vloglarıma da iki haftadır ara vermiştim. Çünkü kendimi çok kötü hissediyordum. Bunu biliyorsunuz zaten. Ee, ve her boş fırsatımda dinlendim, yattım, uyudum. Ama artık hani tekrardan onları başlatmak istiyorum. iki hafta çekmedim. En son çektiğim galiba sekiz haftalıktı. dokuz ve on yok. on bir haftalığını çekeceğim bu hafta. Ee, bugün çekebilir miyim bilmiyorum ama yani bu hafta kesin çekeceğim. İnşallah yarın. İnşallah yarın çekebileceğim. Ama onlara tekrardan devam etmek istiyorum. Çünkü e, hani son haftaya baksam veya ondan önceki haftalara baksam yavaş yavaş düzeldiğini hissediyorum. Hani çok yavaş da olsa her gün böyle azıcık daha düzeliyorum. O yüzden iki hafta kaldı ilk dönemin bitmesine. İkinci trimestre giriyorum. Ay, bir yandan zaman çok çabuk geçiyor diyeceğim ama hayır. Yani bu ilk dönem benim için çok yavaş geçti. Bu aşırı yorgunluk, aşırı mide bulantısı, baş dönmeler çok ağırdı. Ama sanki artık yani tünelin sonunda böyle ışık görmeye başladım gibi. O yüzden inşallah çok yakında bunların hepsi geride olur da artık göbek büyür ve yani hamileliğin daha güzel şeyi başlar, en güzel dönemi başlar. Bence o dönem en güzeli. Hadi süpürelim. Okey. Yardım edeceğim mi? Bu oyuncaklar nasıl böyle dağılıyor? Ben anlamıyorum. Her gün o kadar dağılıyor ki. Topluyorum. Hiç abartmıyorum. Topluyorum. iki dakika sonra yine her tarafta oluyor. Değil mi Melis? Ya anne şu kabloları kaldırsın oradan. Topu da alalım. Öbür fare nerede? Tamam. Al fareni. Al. Çek götür. Al. Havaya kaldırma ama. Ha dur. Okey, öyle demek istemedim ama. Havaya kaldırıp da götür. Onu da hala öğretemedim.
İmkansız olduğunu söylemiş miydim? Bak şimdi kitapları düzelttim. Gözü kitaplarda. Nereyi toplarsam tamam. Orayı tekrardan dağıtıyor. Şimdilik köşede oturuyor ama gözü kitaplarda. Sakın ha. <laughs> Az iki dakika dursun öyle. Çimçime. <laughs> İçtikten sonra ah yapıyor böyle. Ku. Mü. Schaapje. Mee. Mü. Mee. Mü. Mee. Koe. Schaap. Koe. Schaap.
Me. Mü. Me. Mü. Melis. Waar is de mu? Welke is mu? Welke is de koe? Mu. Hangisi? Mu. Welke is mu? Die of die? Die, die of die? Welke? Goed zo. Waar is de me? Welke is me? Hangisi? Die of die? Welke? Aferin. <laughs> Goed gedaan, meisje. <laughs> Ağzın niye akıyor senin? Yok. Dur. Ha. Tut. Tut. <laughs> Hoşuna gitmiyor mu? <laughs> Gıdıklanıyor mu? <laughs> Is kikker. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Melis en ik zijn vriendjes, wat zijn we blij. Huh? <laughs> Bak pantolonuna sokmaya çalışıyor. Oraya sığmaz kızım. Buraya sok, buraya sok, buraya sok. <laughs> Ya. <laughs> Tamam, çıkartayım. So. Ooh. Ooh. Niye pantolonun içine sokuyorum? Paçanın içine daha doğrusu. Cici. Kuşu ver. Kuşu. Aferin.
Bir daha bas. Ya. Buna da bas. Aferin. Buna da bas. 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 Aferin. Bas. Aa, bak kafası çıktı. Alo. Bir daha. Aferin. Bas. Buna da bas. Bas bas bas. Aferin, bas. Buna da bas. Aferin. Gel onu pingaya takalım. Hello. Hello. Hello, Enes. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Hoofd, schouders, knie en teen, knie en teen. Alo. Alo. Al telefon. Alo yap. Alo. Ah, alo yap. Alo. Alo. Aferin. Aferin. Alo. Gel sen yap. Goed zo.
De bloemen draaien in de zon. Bedankt voor het bellen.
Süpürüldü. Melis'le de biraz oynadık. Ve benim pilim bitti. <laughs> Gerçekten uyuyabilirim şu an. O kadar kendimi şey hissediyorum. Kafamı koysam uyuyacağım. Benim pilim bitti. O kadar çabuk yani. Evet. Birazcık bir enerjim oluyor. Sonra bir şeyler yapıyorum. Hemen bitiyor. Ama en azından ev temizlendi. Sadece çamaşırlar katlanacak. Onlar var. Onları da biraz sonra yaparım. Önce bir. Alo. Okay. Kapattın ama kızım.
Sağa baktım, sola baktım, bulamadım.
Bu arada dünkü evi düşünüyorum da um, düşündükçe çok sıkıntı yaşayacağız gibime geliyor. Hani biz koskocaman bir şehirde yaşamaya alışmışız. Her şey var burada. Ve yani böyle büyük bir şehirden küçücük bir yere gitmek şok gibi olur. Yani ne süpermarketi var, ne hastanesi var. Hastanesi bile yok. Ee, yani hiçbir şeysi yok. Hani en basit bir süpermarket. O bile yok. Hani düşündükçe hani günlük hayatımızı düşününce şimdi ben hani şimdi düşünsem ben günlük hayatımda neler yapıyorum, her gün nerelere gidiyorum diye düşünsem onların hiçbiri orada yok. Ben sürekli hastaneye gidip gelen bir insanım. Bağırsak hastalığımdan dolayı Crohn hastalığı var bende. Ve bu hastalıktan dolayı sürekli kontrollere gidiyorum. Sürekli hastaneye gidiyorum. Şu an hamileyim. Onun için sürekli hastaneye gidiyorum. Hani bunlardan sürekli sürekli uzak kalmak zor olur. Tamam evet, bebek büyütmek için, çocuk büyütmek için çok güzel bir yer, sakin, yeşillik. Ama hani günlük hayatımda ben bazı şeyleri yapmaya o kadar alışmışım ki kolaylığa alışmışım. Hani süpermarket burada, hastane şurada. Hani büyük şey mağazası mesela MediaMarkt gibi. Dün mesela kablonun şarjı bitti. Gittim şurada MediaMarkt'ta hemen kablo gidip aldım. Çünkü hani abartmıyorum. Gerçekten çok küçücük bir yer. Öyle hani küçücük bir köy. Hani o yüzden hani günlük hayatta zorlanırız diye düşünüyorum. Ev ne kadar güzel olsa da evden hiçbir dışarı çıkmayacaksın. Yani o yüzden hani tamam beş yatak odalı <laughs> olmasın, üç yatak odalı olsun. Ama yani en azından şehire yakın olsun. Hani küçük olabilir de hani şehire daha yakın olsun. Hani benim tercihim bir şehrin içinde tabii ki. Çünkü alışmışım. Maymun ya. Cimcime. Ya sana diyorum kız. Sen çok mu seviyorsun? Hı? Ne bakıyorsun? Kim bu? Melis bu. Bu Melis. Bak ekranda Melis var. Melis. Yeah, that is Melis ekranda. Yeah. Kendisine göre.
Hop hop hoplar cik cik hem yaramaz hem sevimli hem de haylaz.
Böyle uyusam bir şey olur mu? Hı? Sen böyle kendi kendine yatarsın değil mi? Bir şey yapmazsın. Anne efçisi uyusun. Hı? Hmm. İki bebeğim de karnımda.
Çingene. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Babası.
Git anneye dedim mi koşturdu gidiyor hiç.
Ay.
Bana mısın demeden.
Aşkım benim. Ay oldu. Ya, ay.
Yatacak annesi.
Gideceğim. Bir tane. Ay benim aşkım. Saçlarını da tarayalım ha. Ay aşkım ya.
Öpücük babaya. Teşekkür yok mu? Muah, thank you. Teşekkür ederim.
Thank you.
Muah.